Evet, bugün sizlerle ücretsiz Robux almayı göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Buraya. Kiwi Points'e tıklıyoruz. Buradan ilk çıkan site tıkladığımızda <clears throat> hmm, evet. Şimdi buradan sizin kaydolmanız gerekiyor. Ben direkt kaydolduğum için buraya gelince buna basıyorum ve direkten giriyor. Evet, şu an yüklendi, yükleniyor. Evet. Gördüğünüz gibi ben toplamda dört Robux çekmişim. Bunu da kanıt bak. Şimdi buradan şeyler alabiliyoruz. Buradan bu sitelere falan giriyoruz işte. Sallıyorum bir tane. Hı. İşte buradaki görevleri yaparak point kazanıyoruz. Bir sürü bir şey var. Onları da yaparsınız diye düşünüyorum. Ya ben toplamda dört Robux çekmişim ve sıfır virgül dört gibi points'im var. Onları nereden çekiyoruz? Buradan geliyoruz. İşte basıyoruz. Buradan. Ya bir de en az bir K P yazması gerek. Şu an bende olmadığı için şurada bir yerde bir şey çıkması gerek ama çıkmıyor bende. Şimdi bir de onu gösterebilirim, kanıtlayabilirim. Hemen ben geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi dört Robux yazıyor. Öbür türlü de size göstereyim. Evet, şimdi de buradan direkt şey olarak girdim. Daha demin Google'dan girmiştim. Buradan Robux. Evet, gördüğünüz gibi Bulancı dört Robux diyor. Yani oradan yaparak da direkt Robux kazanabilirsiniz. Robux kazanma taktiğimiz bu kadardı. İnşallah beğenirsiniz. Amin.